Selamlar hocam. Buradan ilk başta hemen açtık uygulamayı. Böyle bir sayfa geldi. Bu telefon ekranı zaten. Buradan hemen login yapıyor. Bakın log out durumda. Login yapıyoruz. Herhangi bir şekilde login yapabiliriz. Google'da olabilir. Ben hep yine Facebook login yapıyorum. Giriş yaptı. Buradan hemen dashboard'a gittiniz. Yani burası sizin sayfanız. Dashboard'tasınız. Soldan seçenekleri açtınız. Aşağı tarafta en son oynananlardan baktığınızda benimkiler diye de gösterebilirsiniz demiştim burayı. Buradan mesela sınav kelimeleri çıktı. Buradan burayı açtınız. Zaten buraya kadar biliyorsunuz aslında. <clears throat> Sonra burada şunları kapatabiliriz. Bakın şurada practice diyor. Bu practice'ı ilk baştaki buradaki ekranda gözüken ilk başta practice known questions, yani bilinen soruları, buradaki bilinen soruları pratik yap yerinden yaparsan sürekli aynı yerlere gelir. Burada mesela 86 tanesi ben bakmışım kendi hesabımda. Sürekli o 86'sı gelip durur. Aşağıya doğru indiğimde sınav exam değil, learn new questions, yani yeni sorular öğren. Yani biz buradan yeni sorular öğrenden hareket edeceğiz buradan. <clears throat> Buradan multiple choice seçebilirsiniz. Flashcard da seçebilirsiniz. Yani flashcard yapabilirsiniz siz. Flashcard'ı seçtiniz ve bu sayfa geldi. Learn with flashcards dediniz ve flashcardlarla öğrenmeye başladınız. Buradan chapter 1'den de bakabilirsiniz. Mesela bağlaçlardan da bakabilirsiniz. Önemli kelimelerini de bakabilirsiniz. Bu birbirine hareket etmesi gerekiyor. Bu sırayı ben değiştirmiştim. Bunu tamamen bunlar birbirine bağlamayacağım. Açık olacak. Diyelim ki bağlaçları çalışmak istediğimiz yeri açtık. Bunun içerisinde 4 tane seviye var. O seviyelerden bir tanesini seçtiniz. Hepsini öğrenmemiz gerekecek zaten. Sonra bu ekrandan öğren diye bastık ve öğrenmeye start now öğrenmeye başladık. İşte biliyoruz. Bu şekilde bildiklerinizi zaten sağa sola atıyorsunuz. Şimdi ikinci olarak şu ayarın yapıldığından emin olun. Bakın şöyle aşağıya doğru getirdiğimizde ayarları açtık hemen sağ üst köşeden. Algoritmaya gelip algoritmada şu Super Memo SM2 yazan yeri tıkladığınızdan emin olun. Bu şekilde daha hızlı hareket edilebiliyor. Tekrar aralıkları daha uzuyor. Bunu seçtikten sonra yukarıdan Close Settings dediğinizde aralıklar da daha uzun hale gelmiş olur. Ve tabii sadece İngilizceden Türkçe'ye cevap verdiğinizden emin olun. Answer in Turkish buradaki gibi yani. Türkçe cevap ver demeniz gerekiyor. Bir turda kaç soru geleceğini falan burada gösteriyor. Bunlar daha detaylı ayarlar.
Yani bu şekilde devam edebilirsiniz. Ama sizin takıldığınız yer muhtemelen şu kurslar açalım. Kurslar kısmındaki ilk baştaki <clears throat> aynı yerden pratik yapıyor olabilirsiniz. Aynı yerden yaparsanız aynı sorular gelir demiş. Bakın bazen de böyle açık burayı kapattınız. Practice kısmı bilinen soruların pratiği değil bakın buradaki. Bunu da daha sonra yapmanız gerekecek ama şu anda muhtemelen orası %0 falan gözüküyordu. Bu Learn New Questions, yeni sorular öğren kısmına gitmemiz gerekiyor ve işte flashkartlardan devam et de yapabilirsiniz. Buradan resume yani kaldığı yerden devam et demek istiyor. Kısa yolunu yapmışlar ama aslında karıştırıyor burada. Buradaki popüler kurs, buradaki çalışma yaygın çalışılan tipler olarak buraya bir tane daha yapmışlar. Yani bu şekilde herhalde bu sizin sorunuza cevap olur.